Tottenham bölgesindeyiz. North London'dayız. Tottenham e, Park Cemetery'deyiz. Yani Tottenham mezarlığındayız. Türk toplumunun ve Türkiye'li toplumunun en çok e, kabristanı olan, mezarı olan mezarlıktayız. Ve bu mezarın, mezarlığın işletmeciliğini bizlerden biri olan sevgili Ersin Bey e, işletmeciliğini aldı. Burada çok güzel e, e, işlere imza atmaya başladılar. Çok güzel işler derken onu biraz e, izah edeyim sizlere. Neler mesela? Burada çok kırık dökük mezarlar var. Efendime söyleyeyim, bakımsız mezarlar var. Ayrıca mezarlığın kendi genel alanında e, bir güzel temizliğe ve hijyene ihtiyacı var. Ersin Bey'in hedefleri e, bunlar. Bunları da biz e, Ersin Bey'den bir dinleyelim. Ersin Bey, öncelikle hayırlı olsun. E, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler abi. Abim eee, biz bu mezarlığı aldık, almamızın sebebinden bir tanesi de eee, artık bizlerden biri bu mezarlığa sahip çıkması gerekirdi.
Evet.
Şimdi b- izle, izleyenlerden istediğimiz eee, yani burada yatan sevenlerine sahip çıkmaları. Bu mezarlıkta çok kırık dökük mezarlar var.
Evet.
Ve biz de bu mezarlığı hani alıp da yeni bir sistemle yeni bir sistemle bu mezarlığı tamamıyla burada yata, burada ölenlere yakışacak bir şekilde güzel bir sistem kurmak.
Kameraya doğru bakalım. Evet. Ya şunu var. Az önce de geçen de geldik aslında, haber için gezdik. Ee, beş sene önce, dört sene önce, altı sene önce mezar yapılmış ama mezar ya eğrilmiş ya taşları, fayansları kırılmış. Ee, ya güzel de gözükmüyor. Ayrıca e, aralardan zaten geçiş yok. Siz zaten patika yolları asfaltlıyorsunuz.
Evet.
Asfaltlamaya başladınız.
Evet, asfaltlamaya başlayacağız.
Ee, burada e, içeride bir kulübe var. O kulübeyi biraz daha değişik bir şeye getireceksiniz. Orada sanırsam ibadet yeri gibi falan yapacaksınız.
Tabii. Evet, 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 evet.
Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, öyle bir şey. Şimdi biz zaten bu önümüzdeki ay yaya yolları asfalt yapacağız.
Evet.
Ee, temizliğine ekip olarak her gün burada sabah dokuz akşam altıya kadar buradayız. Temizliğini yapıyoruz zaten.
yedi sekiz kişi bir ekibinizi gördüm.
Evet, evet, evet. yedi sekiz kişi daha fazladır zaten.
Evet.
Ee, genellikle önceliğimiz mezarlığı temizlemek ve güzel bir bakımını yapmak. Ama biz de milletten istediğimiz burada e, akrabası olanların gelip de e, kırık dökük olan mezarlarını yapmasını istiyoruz yani.
Evet.
Bu bizle ofisimize kontağa girebilirler. Biz elimizden geldikçe onlara yardımcı olacağız tabii.
Ya şu var Ersin Bey, yani e, bir de aşırı derecede geniş yapılmış mezarlar.
Tabii.
Oturup e, dua edecek bir yer yok. Ayağını bile sokacak dar alanlar, sokamayacağınız kadar dar alanlar var. Sizin buradaki yaptığınız yeni mezarları gördüm.
E, hem çok daha böyle düzgün ve en azından aralar da boş, oraya tabelasını koyup insanlar duasını, Kur'an'ını da okuyabilir.
Evet. Tabii biz başladık zaten çalışmalarımıza. Eğer bizim zaten bu söylediğimiz sistem olursa burada gelen yaşlılar çok daha rahatlık, güvenli bir şekilde yürüyebilir ve ara yollar daha çok açılacak şekilde olur.
Evet.
Biz de bunun için çalışmalara başladık zaten. Birkaç tane yaptık, size de gösterdim, siz de gördünüz. Eğer zaten biz bu dediğimiz sistemi kurarsak, e, burada milletimin des- milletimizin desteğiyle mezarlık çok daha ferah bir alana dönüşür yani bura- burada.
Evet. Ya şu, gerçekten şöyle biraz şu, biraz beriye gelebilir misin rica etsem? Şu var, e, bunu da dile getirmekten e, üzülerek dile getiriyorum daha doğrusu. E, ya bizler e, birçok şeye harcama yapabiliyoruz.
Tabii.
Efendime söyleyeyim, tabii herkesin özelidir. Buna e, girmek değil, sadece bunu hatırlatmak bizim maksatımız bir haberci olarak. E, efendime söyleyeyim ya tatillere gidiyoruz, gezmelere gidiyoruz ama burada annemizin, babamızın, kardeşimizin mezarı kırılmış, dökülmüş. Bir ona sahip e, çıkmayı e, biraz geriliyoruz gibime geliyor. Keşke bunu biraz daha e, öncelik sırasına alsak. En azından torunları, dedesinin, nenesinin ya da abisinin mezarına geldiği zaman kardeşleri bir ferah ortamı görsün yani.
Doğru.
E, o huzura, en huzur biliyorsun yani. Burada huzur olması gerekir diye düşünüyorum.
Doğrudur. Aynen size katılıyorum ben de. Şimdi eee, bu mezarlığın güzelleştirmesini isteyen aileler var. Tamam.
Evet.
Ve şikayetçi olan aileler de var. Yani işte mezarlık yürüyecek yer yok, işte mezarlık şöyle, mezarlık böyle diyen aileler de var. Özellikle özellikle bunu konuya değinmek istiyorum. Sosyal medyada çok dolaşan mesela gerçeği yansıtmayan şeyler de var.
Kirli haber diyoruz biz.
Kirli haber diyelim ona. Şimdi eğer bizim ailelerimiz özellikle buna dikkat etsinler. Bizim ailelerimiz eğer ki bu mezarlığın daha güzel bir şekilde görünmesini istiyorsa bizim sistemimize uymaları lazım.
Ve size destek olmalı.
Tabii ve destek olmaları lazım. Bizim mezar, her mezarlığın bir kanun kuralları var.
Evet.
Şimdi bu mezarlığın da bir kanun kuralları var. Çünkü eskide yapılan sistem tamamıyla yanlış. Ekstran, ekstradan yerler alınmış. Mezarlık çok büyük yapılmış. Aslında ölçüye göre çok daha büyük. Ölçüye göre gidilirse, mezarın ölçüsüne göre gidildiği zaman zaten bu mezarlıkta gelen teyzelerimiz, gelen amcalarımız daha güvenli bir şekilde aralarında yürüyebilirler. Ama şu anda çok kırık mezar olduğu için inan ki biz kameradan kontrol ediyoruz. İnsanlar buraya ziyarete geldiğinde dikkat edelim, yaşlı teyzeler, yaşlı amcalar düşmesin, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü üstüne basacağı bir taşla düşebilir. Çok yani şimdi bu mezarlık kanunu olduğu için, bu mezarlık olduğu için yani tamamıyla böyle videoya çekip fotoğraflı bir şekilde de yayabiliriz yani basına, ama şu anda onu yapamıyoruz.
Evet.
Aileler mezarlığa sahip çıksın.
Ya e, ben seni çok iyi anladım sevgili Ersin Bey. E, az önceki benim dediğim konuya geldik. Yani bir öncelik verelim burada yatanlarımıza. E, bir öncelik verelim. Neden biliyor musunuz? Bir gün geleceğiz, gelecek biz de burada bir yerde yatacağız. Yani bizim buradaki gazeteci olarak ben bugün burada Avrupa Gazetesi AVA Ajans olarak, AVA Ajans Haber Müdürü olarak buradayım. Ee, burada gerçekten yapmak istediğimiz konular, bu haberi yapmak istememizin sebebi de buradaki toplumumuzun e, biraz bu konuyla ilgili bilinçlenmesi. Yani kendi dilinden biri gelip istediği şekilde onunla anlaşabileceği, ya benim e, annemin, babamın, oğlumun, kızımın, kardeşimin mezarında şu var, bunu ne yapabiliriz deyip fikir üreterek birlikte beraber bir şeyler yapabilirsiniz. Efendim ben e, bilgileri de bu haberimizin üstünde aynı zamanda önümüzdeki e, Cuma günü e, bu gazete, Avrupa Gazetemizde haberler çıkacak. Bu videoda Avrupa Gazetemizin e, ve sosyal medyalarımızda da paylaşacağız. E, son olarak neler söylemek istersin Ersin Bey?
Ben son olarak bizim toplumumuzdan istediğim, herkes bize yardımcı olsun, anlayışlı davransın. Biz herkesi dinlemeye hazırız. Gelsinler, ofisteyiz sabah dokuzdan akşam altıya kadar. Her gün buradayız ekip olarak. Gelsinler, bizi dinlesinler, biz de onları dinleyelim. Hep birlik olalım. Bu mezarlığı burada yatan insanlara güzel bir sistem kurup yakışacak bir duruma getirelim.
Evet, yani e, gerek burada e, bir başkasının defnederken e, geliyoruz buraya, insanlar e, çamur içerisinde çıkıyorlar. Bunun içinde ciddi bir çalışmalara başladınız.
Tabii, tabii, tabii.
E, tamamen yeşillendiriyorsunuz veya çakıllandıracaksınız. Net değil ama bununla ilgili bir çalışmanız olduğunu biliyorum.
Evet, evet. İşte evet, işte bizim istediğimiz sistem, aileler de bize uysun. Burayı zamanla çok güzel bir şekilde, hiç çamura batmayacak şekilde hepsini çakıl yapıp güzel bir sistem kurup mezarlığı çok güzelleştireceğiz. Allah'ın izniyle amacımız da bu.
E, çok teşekkür ediyorum. Ben e, şahsım adına, e, Avrupa Gazetemiz adına e, emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü burada hepimizin ailesi yatıyor. E, hepimizin dostları var. Hepimizin dostlarından, ailelerinden bir parça var burada. Ve bura aslında bizim asıl evimiz. Bence evimize sahip çıkmalıyız.
Teşekkür ederim. Teşekkür.